Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Evet, bunları dün biliyorsunuz Melike'den aldım. Bugün dikimlerime başladım. Masamın üzerini boşalttım arkadaşlar. Bu örtüyü serdim çünkü çok çiziyor. Hem daha derli toplu olur hem yerlere toprak düşmez. Bu Halloween'i buraya diktim arkadaşlar, bu güzel saksıya. Altını matkapla delmiştim. Tabii şimdi buraları süslemek gerekiyor. Bu büyüyecektir ama yani yukarıya doğru büyüyecektir. O yüzden buralara bir asılan türlerden ekmekte bir sakınca yok diye düşünüyorum. Evet, şimdi türlerimizi toplayalım bakalım. Gördüğünüz gibi sukulentleri akşam geldim açtım bir gün yüzü görsünler diye. Bunları tek bir saksıya dikeceğim. Bunun işi kolay. Evet arkadaşlar, ama tabii bundan önce, onu süslemeden önce şu Patricia'ydı galiba. Onları şu süzgeç formundaki güzel teknemize dikelim bakalım. Böyle kompostlu, taşlı. Çünkü süzgecin bayağı delikleri büyük. Şöyle altına bundan koyalım. Evet arkadaşlar, toprağımı güzelce bakın kıpkırmızı bir toprak oldu. Altına da biraz kompostlu toprak koydum. Gübresini koydum. Ama bunun köküne baktım. Bu asla kök yapmaz. Ben bunu ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bismillah, keseceğim. Evet. Şu kalabilir. Evet. Kestim. Ve ilk plantımı koydum.
İkinciyi de aynı şekilde arkadaşlar. Şundan ne olur? Hiçbir şey olmaz. Kupkuru. Evet. Yani bir iki tane böyle bırakayım ucundan. Hı. Bakın. Yani bugün dikilmeseydi bunlar böyle ilerleyeceklerdi. Kaç gündür postadaydılar, pusup kargodaydılar. Evet, iki günde Melike'de kaldı. Güneşsiz ve ışıksız evinde. Aha. Ne olacak sonuç böyle. Evet. Bunu da yine aynı şekilde şöyle biraz yukarıdan ilk önce keseyim. Hı. Evet. Tamam. Hani bazıları köklü olsun diyorlar. Gerek yok arkadaşlar. Ay, şunu almadım. Kendisi kök yapsın. Hemen de yapar. Evet. 3 tane buraya sığdı. Ama şurası boş kaldı. Şunu biraz daha sıkıştırayım. Bunlar bakın toparlak. Bu biraz böyle yaygın. Şunu azıcık şöyle toparlaştıralım. Buraya başka bir şey dikeyim ben. Evet, öyle yapalım. Evet arkadaşlar. Kameramı tripoda taktım. Allah'a şükür bugün de birazcık hava güneşli. Güzel bir dikim yapacağım inşallah. Ama eldivenlerimi takayım. Evet arkadaşlar, bakın güzel oldu. Biraz daha mı acaba böyle sıkıştırsam? Şuraya başka bir tür postayı koymak istiyorum oraya. O çünkü tek. Evet, postayı da keseceğim aynı şekilde. Bunun kök atması hatta biraz atmış gibi, şunları keseceğim. Evet. Yani biraz daha mı kesseydim acaba? Sanki bu aralardan kök veriyormuş gibi, bakın beyaz. Yani niyetim bunu kesmekti ama beyazları görünce vazgeçtim. Bunu da buraya dikelim. Heh. Bakın arkadaşlar, Akadama taşı. Japonca'da yazıyor. Böyle kırmızı bir taş. Evet. Şöyle biraz üstüne de Koyabiliriz. Bakalım ne tür bir etki yapacak. Yani değişen bir şey olmaz yani sonuçta taş. Hepsi volkanik taşlar. Arkadaşlar bu gübre özel bir gübre. Aslında gül gübresi. Bakın. Ama ben bunu alalı kaç sene oldu? Belki de 7-8 sene oldu. Bir tür yani güllere çok az kullandım. Zaten gülleri de kestim. Çok pislik yapıyordu. Kaldı bu. Yani güzel bir gübre. O yüzden bunu tabii ki bunlara da azıcık bir şekilde koyacağım. Line'ı, buket line'ı. Bunu aynı şekilde köklerini keseyim. Acaba olacak mı bilmiyorum. Yani sevmiyorum ben köklü dikmek ama evet, bu buketimizde en büyük buket hangisiydi? Aslında en büyüğünden başlamak lazım. Şu en büyüğü. Şunu en şeye dibe dikeyim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kellesini çoğunlukla aldım. Saksımı böylelikle tamamladım. Bugün ne yapmış oldum? Bunu daha tabii tamamlayacağım. Kellelerini almış olduğum bu saksım şimdilik güzel olmayabilir. Ama ileride bu nasıl olacaktır tahmin edebilirsiniz. Evet, Patricia ve neydi bunun ismini söylemiştim. Onu da diktim. Bunlar da güzel line'ların kellesini aldığım taraf, hemen hemen iki saksı olmuş oldular. Evet, ben işlerime devam edeceğim arkadaşlar. Bugünlük videom böyle. Diğer yaptığım işleri de inşallah ya yaparken ya da yaptıktan sonra sizinle paylaşırım inşallah. Bunların hepsi dikilecek. Görüşmek üzere. Hepinize hayırlı hafta sonları diliyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.